Sen nereden çıktın? Yani senin tutuklu olman gerekmiyor mu?
Öyleydim. Ama suçsuz olduğum anlaşıldı. Kaldığımız yerden başlayabiliriz Selena.
Kaldığımız yer falan yok. Biz seninle bitirdik.
Sen bitirdin. Ben hiçbir zaman bitirmedim.
Bak, benim hayatımda başka birisi var.
O sümsük adamda ne buluyorsun anlamıyorum. Hem sen sadece benimle mutlu olabilirsin.
Ben seninle mutlu olamadım.
O adamla mutlusun yani, öyle mi?
Evet. Ben onu seviyorum.
Bir zamanlar beni de sevmiştin ama yalan mı?
Evet, sevmiştim. Ama sen kötü birisi oldun. Etrafındaki her şeye, herkese kötülükler yapmaya başladın.
O dönemde psikolojim bozuktu. Bunalımdaydım. Hem artık iyi biriyim. Kötü Alekto gitti artık. Hem öyle olmasa Hades beni bırakır mıydı?
Bak, eğer dediğin gibi değiştiysen buna çok sevindim. Ama sadece o kadar.
Yani yeniden beraber olamaz mıyız?
Hayır.
Bana bir şans vermelisin. Seni çok mutlu ederim.
Bak, bunun şans vermekle alakası yok. Ben başkasını seviyorum ve çok mutluyum.
Benimle olacaksın aptal kız. Yürü, benimle geliyorsun.
Değişmediğin gibi zorbalaşmışsın da Alekto.
Zorla da olsa beni seveceksin.
Bak, asla böyle bir şey olmayacak Alekto.
Sen benimsin.
Bu asla olmadı, olmayacak.
Ya benim olacaksın ya da hiç kimsin.
Göreceğiz.
<laughs> Olaylar tam da istediğim gibi gelişiyor. Canım da birden kötülük yaptırmak istedi. Gideyim birkaç kötülük yaptırayım da bunlar da birbirlerini rahat rahat yesinler. <laughs>
Gömleği düzelteyim bir dakika. Bu gömlek daha iyi oldu değil mi?
Hı hı.
Altına hangi ayakkabıları giyeceksin? Ee, Burak, diyorum ki bu ceketin altına böyle cırtlak pembe bir şort giyelim. Ne dersin?
Hı hı. Evet.
Kafaya da bir tane fes.
Haklısın.
Burak, neredesin abi sen Allah aşkına ya?
Ha, ne oldu abi?
Abi iki saattir saçma sapan şeyler söylüyorum, ha deyip geçiyorsun.
Serdar kusura bakma gerçekten. Selena'nın eski erkek arkadaşına kafam takıldı.
Ya sen hala orada mısın?
Ya ne yapayım abi? Herif cart diye karşımıza çıktı. Selena da hiçbir şey söylemeden sonra anlatırım diye gitti. Ya hayır. Demek ki Selena'nın geçmişinde önemli biriymiş ki konuşmak istedi.
Sonuçta şu anda Selena seni seviyor değil mi?
E, tabii beni seviyor.
O zaman hiçbir şey kafana takmayacaksın. Zaten seni okul balosunun en şık adamı yaptım. Belki oraya gidince birkaç tane güzel öğretmenle de kaynaşırsın, ne dersin?
Serdar. Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun abi ya? Bu konularda ben senin gibi değilim.
Tamam abi, özür dilerim. Unuttum. Sen hayatında bir kere aşık olanlardandın. Zaten şaka yaptım.
Serdar.
Efendim?
Selena o adamı geçmişinde bırakmıştır değil mi?
Bırakmıştır tabii abi. Ve sen de bıraksan gayet iyi edersin.
Ben kilo mu aldım?
Burak, saçmalama.
Tamam, sustum.
Ne o? Bana olan aşkın birden bitti Alekto.
Ben kendimden daha fazla hiç kimseyi sevmedim.
Sen kendini de yeteri kadar sevmedin ki. Hem sevseydin kötü biri olmazdın. Kendine bu kötülüğü yapmazdın.
Sana tavsiyem sen de aramıza katıl ve kötü ol. İyiler hep mutsuz olur Selena.
Yanılıyorsun. Ben çok mutluyum. Ama bak sen mutsuzsun.
Yanıldım.
Alekto!
Alekto burada Selena.
Seni bu yaptıklarına pişman edeceğim.
Çöz beni. Çöz!
Asla. Seni o mahzene geri yollayacağım.
Bu böyle kalmayacak tatlım. Yine görüşeceğiz. <laughs>
Na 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 Selena, na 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 Selena, na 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 Selena, Selena, na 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 Selena, na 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 Selena.